Saat öğleden sonra 6 idi. Kanun teklifi Kanun-i Esasi Encümeni tarafından usul yönünden incelenerek mazbatası hazırlanırken meclis diğer bazı meseleler ile iştigal etti. Nihayet riyaset makamında bulunan reis vekili İsmet Bey meclise şu malumatı verdi. Kanunu Esasi Encümeni Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun değiştirilmesine dair tasarının acilen ve derhal müzakeresini teklif ediyor. Kabul sesleri üzerine mazbata okundu. Teklif olunduğu üzere müzakere edildi. Nihayet kanun birçok hatiplerin "Yaşasın Cumhuriyet" sedalarıyla, alkışlanan hitabeleriyle kabul edildi.